İsmail. İsmail. Şu mikrofonları alsana.
Nikah ne durumda arkadaşlar?
Hoş geldiniz.
Hemen şöyle alalım.
Hemen ben şuraya arayayım.
Nikah kıyıldı Murat Bey.
Hemen şurada birkaç kelime alalım.
Burası.
Nikah memuru şimdi gitti.
Buyurun efendim. Beyler böyle gelin de fotoğrafları alalım.
Oraya alacağız. Oraya alacağız.
Hem burası sıcak, buyurun. Ben önce fotoğrafları hemen alıyorum abi. Efendim neredesiniz?
Şöyle bırakayım şunu.
Ah, tamam. Bir tane daha alıyorum. Teşekkür ederim.
Volkan abi yolla şimdi.
Dans müziğimiz de çalıyor. Ha?
Evet, ilk dansı kaçırdık.
Sağlık olsun.
Nasılsınız diyelim?
Çok şükür diyelim biz de. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün Hanım'ın düğünündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız Murat Önce. Onun düğünündeyiz. Uzun zamandır bekliyoruz bu anı. İnşallah bugün ona eşlik edeceğiz burada. Murat bugün yalnız bırakmak istemedik.
Geçtiğimiz haftada kızınızın doğum günüydü. Nasıl geçti?
Çok güzel. Benim adıma çok güzel geçti. Annesi adına da. Sonra çok eğlendi. Şimdi o videoları izleyerek daha çok eğleniyor. Tabii ki önce bir anlamadı ne olduğunu. Sonra şimdi her gün izletiyorum ona. Daha çok eğleniyor.
2 yaşına da girdi.
Evet.
Gitgide kime benziyor? Anneye mi babaya mı?
Ya anneye çok benziyor. Beni de andırıyor diyorlar.
Neler değişti bu süreçte mesela sizin için?
Valla bizi şaşırtıyor her geçen gün tabii ki. Yani kurduğu cümlelerle. Tabii biz hep bebek olarak düşünüyoruz. Çocukları da çocuk olarak düşünüyoruz ama çok zeki oluyorlar.
İşte büyümeyecek zaten.
Ve efendim?
İşte büyümeyecek zaten. Hep öyle.
Hiç büyümeyecek mi?
Baba da anne de öyle.
Sizde kaç tane var?
Ben de torun yok.
Torun var. <laughs> Allah bağışlasın. Yani her çocuk gibi tabii her gün yeni şeylerle geliyor ve bizi şaşırtıyor.
Baba,
Hazır mıydınız bu sürece böyle?
Hazır, böyle bir şeye hazır olunmaz ama yani kendimizi ona teslim ediyoruz. O da bizi eğlendiriyor yani çok çok.
kız çocuklar da babaya düşkün olur diyorlar.
Evet.
Şimdiden bir düşkünlük oldu mu?
Evet. Babi ve Daddy, baba, <laughs> Babi ve Daddy.
<laughs>
Baba ve Daddy diye geziyor evde sürekli.
İlk anne mi dedi, baba mı dedi mesela sizin için hangisi oldu?
Peki çok...
Anne, mama dedi ve baba dedi. Öyle hatırlıyorum.
Zaten mama sayılmaz baba, <laughs> baba bence.
Anne de <laughs> Mama da sayılır.
<laughs> Peki çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Diziyi sorsana. Dizi ne durumdasın?
Son olarak diziyi de soralım.
Dizi buyurun.
Setten de geldiniz, nasıl geçiyor çekimler?
Evet, setten yetişmeye çalıştım. Çekimler çok iyi gidiyor. Yani ilk bölümümüz tabii siz bunları yayınladığınızda yayınlanmış olacak tahminimce. Vallahi biz heyecanla işte bir iki gün kaldı. Yarından sonra bekliyoruz salı gününü. Ortaya çıkan iş beni çok mutlu etti. O çok önemliydi.
O yüzden gönlüm çok rahat. Yani çok iyi bir iş yaptığımıza eminim. Arkadaşlarımızı da hepsini tebrik ediyorum. Yönetmenimizden bütün oyuncularımıza, kamera arkasına kadar çok modern, çok iyi bir iş çıkarmışlar. Yazarımız daha önce çok iyi işler yazmıştı. Bunlardan bir tanesi Kurtlar Vadisi'nin yazarlarından bir tanesi. Emre de çok başarılı bir iş çıkarıyor. Hiç beklenmedik sahneler oluyor bazen, sürprizler oluyor. O da bize keyif veriyor tabii.
Sürprizler dediğin aksiyon sahneleri gibi mi?
Aksiyon değil ama yani hiç beklenmedik şeylerle karşılaşabiliyoruz. Özellikle birinci bölümünde başlayan ve daha sonra da bunlar bu şekilde devam edecek.
Böyle bir senaristten bir hani dizi geldiğinde ilk tepkiniz ne oldu? Okuduğunuzda nasıl kabul ettiniz?
Bu benim için biraz ufak uzun bir hikaye. Düğüne gireceğiz ama ben size şöyle anlatayım bunu. Yani bir gün bir rüya gördüm. Erol Avcı, sevgili Erol Avcı'yla beraber çalışmıştık Aşk ve Ceza dizisinde. Ama yıllarca sonra beraber bir iş yapmadık. Hep beraber bir şeyler yapmak istiyorduk. Hemen aradım onu. Erol abi dedim, beraber çalışıyoruz, rüyamda gördüm dedim. Aa öyle mi dedi. Bana birkaç tane proje attı ama onlar böyle hiç böyle beraber hani yapmak istediğim şeyler değildi. 2-3 tane senaryo okudum. Abi bu değil dedi. Bunlar değil. Sende vardır bir şeyler daha dedi. Ve sonra gece 3'te kalkıyor. Bilgisayarından bir şeyler bakıyor falan. Bu projeyi buluyor tekrar. Sonra bana söylemiyor. Aradan 1,5 ay falan geçiyor. İşte Emre'ye yazdırdıktan sonra bana gönderiyor. Ben çok beğendim. Ama dedim bunu bir yerden de hatırlıyorum bir taraftan. 7 sene önce bana o senaryoyu vermiş ama o dönem için hani şartlar oluşmamış, yapmamışız. Çok beğendiğimi söyledim. Ve ondan sonra da bak şimdi tam ezan okuyor. <laughs> Çok beğendiğimi söyledim. Ondan sonra daha sonra Ebru senaryoyu çok beğendi. Kanal senaryoyu çok beğendi. Okuyan herkes, yönetmenimiz Recai Karagöz senaryoyu çok beğendi. O yüzden şu anda bütün şartlar oluşmuş durumda. Gerisi artık Allah'a kalmış bir durum yani.
Rüyanızda gördüğünüz rol müydü?
Rüyam gerçekleşti işte, onu anlatıyorum.
Ebru Hanım'la biz peki çalışmak kolay mı? Nasıl uyum sağladınız birbirinize?
Çok, çok, çok müthiş bir insan, müthiş de bir oyuncu ve gerçekten en iyi performansı bu dizide olacak. Ona da söylüyorum bunu. Çok inanarak oynuyor. Yani her sahnesinde çok iyi. O yüzden ya bütün oyuncularımız öyle bu arada. Gerçekten seyrettiğiniz zaman anlayacaksınız. Hiçbir sahne boş geçmiyor. Yeni bir star geliyor. Memo. Pamir çok iyi. Maşallah. Allah bağışlasın. Çok. Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun diyelim. Fazla tutmayalım.
Sağ olun.
Teşekkürler Murat Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.